Değerli Tuğba ve Engin hayranları, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ve yeni bir paylaşımla yeniden karşınızdayız. Sevgili Tuğba ve Engin severler, iki muhteşem çiftten gelen yeni haberi ve yeni paylaşımı sizlere sunacağım. Bildiğiniz üzere Engin Akyürek ve Tuğba Büyüküstün'ün özel hayatıyla ilgili bazı açıklamalar ve bazı gelişmeler, yeni olaylar yaşanmıştı. Sosyal medya hesabında harika fotolar paylaşan Engin Akyürek ve Tuğba Büyüküstün ikilisinin ismi birlikte rüşvetle anıldı. İkili bu konuyla ilgili polise bildirim yaptılar. Tuğba ve Engin ikilisinin ayrılması ve Tuğba Büyüküstün'ün Amerika'da yeni dizi çekimini teklifini aldığı söylentileri gündemi sarsmaya devam ediyor.